Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahih hadis-i şerifte, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa o ya iyi söz söylesin ya da sussun. Gevezelik yapmasın. Bundan biz ahirete iman edenler cennete buyurun sözünden zevk alarak anladığımız şeyi niye üzerimize almıyoruz? Neden öbür mümine zarar verecek bir sözü konuşurken ulan ben bunu söylüyorum ama bu ahirete imanım elden gidiyor benim. Niye düşünemiyoruz? O başka, bu başka. Niye yorumluyoruz? Herkes ben hariç böyle dedi peygamber dedikten sonra bu sözü peygamber aleyhisselam Ebu Cehil'e söylemedi herhalde. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa felyekul hayran ev yasmut sözünü söylediği kimseler kendisiyle beraber veda haccı yapmış kimselerdi. İnen ayetlerin üzerine indiği insanlardı bunlar. Onlar bile biz hariç değil mi ya Resulallah, gelecek nesillere söylüyorsun sen bunu demediler. Bize söyledi bunu Resulullah dediler. Onlara söylemeyecek de kime söyleyecek? Samimi mümine söylemeyecek de kime söyleyecek bunu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Düşündüler. Şimdi aynı hadiste mesela kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuyla iyi geçinsin. Arabasını tam komşusunun arabası çıkamayacağı yere bıraksın. Çünkü ben derse gidiyorum, sohbete gidiyorum, arabayı istediğim gibi bırakarım dedi herhalde bu hadis-i şerifte. Neden arabada lüzumsuz korna çalarken bir mümin olarak bu komşuyu rahatsızlıktır, benim ahiretim gider, bir korna yüzünden dat ahiret gitti. Ya bir datla ahiret gidiyor mu? Gidiyor tabi. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse, kim gerçekten ahirete iman diye bir derdi varsa komşusuyla iyi geçinsin diyor. Komşusuyla iyi geçinmek demek gidip adama her gün yağ yakmak demek mi? Sen iyi adamsın, iyi adamsın demek mi? Araban zarar vermeyecek, çocuğun zarar vermeyecek. Apartmanda altı sert bir ayakkabı kullanmayacaksın, merdivende gürültü yapar ayakkabım diye. Balık pişirdiysen, balık koktuysa selamünaleyküm çocuklarınız balık ister mi, bizde balık pişti diye kapıya vuracaksın. Komşuluk. Ya da bu kadar nezaket göstermek bize yakışmıyor, biz abi sülaleyiz diyorsan tek başına 2 dönümlük bir bahçede yaşayacaksın. Arabayla dolaşmayacaksın, çarşıya girmeyeceksin. O zaman öyle yaşayacaksın. Nerede ahirete iman? Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa o misafirine ikram etsin buyuruyor. Allah Allah. Misafire ikram ve cennet, cehennem, sırat, mahşer. Ne acayip bir şey bu. Biz misafire ikramı force için yaparız. Allah ise cennetin faturası olarak görüyor bunu. O zaman misafire ikram etmek demek, Misafiri doyurmak, gönlünü hoş etmek demek. Adamı boğa yerine koyup 70 çeşit yemek önüne koymak değil. Bu iyilik değil çünkü. Adama ikram ettin, adam senden çıkıp doğru kardiyoloğa koştu, ölüyorum diye. Adama iyilik yapmış olmadın ki. Bir tarhana çorbasıydı sana Resulullah'ın iyilik yap dediği misafire. Kardeşler, konumuz ne bizim? Ben şuradan bir ok girsin diye senin peşinden geldim diyen adam, madem Allah sen affedersen ben de seni affedeceğim diye ettim gitti diyen adamla, karıştırma Allah'ı bu işe. Bu işe Allah'ı karıştırma. Kızımı boşamasaydın diyen adam arasındaki farkı ölçmeye çalışıyoruz. Karıştırma, o işi karıştırma. O başka. Bir de peygamberi ağzına alma. Hani Allah'ını seviyorsan Allah için deyince karıştırma, Allah'ı karıştırma. Ne demek Allah? Allah'ın karışmadığı yer var mı? Helaya girerken hangi ayağınla gireceğine karışıyor. Hangi elinle taharet edeceğine karışıyor da oğlunla, kızınla, gelininle arandaki ilişkiye mi karışmayacak Allah Teala? Ticarete mi karışmayacak? Sosyal ilişkiye mi karışmayacak? Mümin, Kur'an terbiyesi görmüş, ahiret derdi taşıyan adamdır. Ahiret derdi taşımayanın gördüğü Kur'an okumalarıdır. Kur'an eğitimi değildir. Ashab-ı kiramın %99'u belki de Kur'an'ın tamamını görmediler hiç. Bir arada kitap olarak göremediler. Bırak ezberlemeyi. Ama bildikleri kadarı onları cennete koydu. Neden? Her bildiklerini bir nükleer enerji gibi bünyelerine, ailelerine yerleştirdiler. Sorun kalktı ortadan.